Arkadaşlar merhaba. Ee, sahile doğru gidiyorum. O arada e, bir mahalle turu yapmak istedim. Şuraya bakar mısın? Şuraya dikkatimi çekti. Koskocaman bahçe şurada. üç yüz iki yüz metreden fazladır şu bahçesi. Olduğu gibi beton yaptı onu. Sen betonda, betonlar içinde kalacaksan bunu e, buraya gelmenin ne anlamı var? Git İstanbul'da kal veya hangi şehirde yaşıyorsan. Herkes burada bahçelerde bir şeyler ekmek, toprakla haşır neşir olmak istiyor. Bazıları da böyle işte nadiren tabii. Buradaki yüzlerce binlerce evden bir bunu gördüm böyle hep beton yapan. Beton, betona mahkum etmiş her tarafı. Ha şurada mor salkımlar var. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bahçelere bakıyorum. Ben e, gözüm yıldı çünkü bu sefer e, bahçeye hiç el atamadım. Aşırı derecede ot bastığı için e, aşırı derecede ot bastığı için hiç e, bu sefer bir şey yapmaya niyetim yok. Hatta pat pat motor arıyorum. Ama bakanlar da var bakın. Bahçesi ne kadar güzel, tertemiz yapmış. Ama bu da işin kolayına kaçmış. Çim halılar var ya, halı saha çimleri. Onlardan alıp sermiş oraya. Yani belli edecek çok fazla bir alan bırakmamış orada. Ee, bizim bahçe aşırı derecede ot basmıştı. O yüzden bu seferlik bir şey yapmadım. Pat pat motor e, arıyorum. Şu anda da bayram üzeri olduğu için insanlar da yoğun bir şekilde gelmiş buraya. Ee, o pat pat motor kiralayanlar genelde şey oluyor, e, yoğun oluyor bu aralar. Şu an için e, onlardan yararlanamayacağız da sonraki geldiklerimde böyle yoğun olmadığı bir zamanda bir hafta sonu o patpatçılardan yardım alacağım. Kiralayacağım onlardan. Ee, orayı komple o kasaları falan da kaldırıp yapmayı düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız? Bir tane iki tane değil ya. Şuraya bakın. Şunlara. Süs kabaklarını ne kadar çok hem de ya. Vay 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 ne kadar güzel. Şöyle. Çok güzel olmuş. Ağaçlar üzerinde. Biraz da süslemeler de yapılsa ne kadar güzel durur.
Her taraf dolu onlardan bakın. Arkalardaki ağaçlar da aynı şekilde. Burası yakınımızda küçük bir otel. Şöyle apart otel var burada. Bu da tadilata girmiş, bir şeyler eklemeler yapmış. Bakın şuraları kapatmış, üst kısımlarını. Eskiden açıktı oralar. <coughs> Bazı geceler canlı yayın, canlı müzik de yapıyorlar burada. Şu şekilde. Şurası kafe. Kafe bar şeklinde. Canlı müzik yapıyorlar burada. E, mahalle arasında kaldığı için de çok geç saatlere kalamıyor doğal olarak. Bir de şehrin ortasında, köy içinde var. E, gene böyle canlı müzik yapan yer ama o çok geç saatlere kadar kalıyor. Biz orayı çoğunlukla tercih ediyoruz. O tarafa gidiyoruz. Orası e, çok güzel oluyor. Bir de belli bir arkadaş grubumuz da oldu orada. Kaynaştık. <coughs> Her akşam gidiyoruz. Ee, istediğimiz şarkıları da çaldırabiliyoruz orada. Horonlar, halaylar, her şey var. Her türlü müziği çalıyorlar orada. Böyle denize doğru ilerliyoruz. Çok yavaş aheste yürüyorum. Sabahın mamurluğu, hem sabah sporu yerine de geçer bu. Ee, bizimkiler yatıyor henüz. Ben o yüzden dedim erkenden bir çıkıp gideyim. Şuralarda e, böyle şu e, alt geçitlerin oralarda gençler falan yazılar yazıyor ya. O kadar güzel yazılar çıkıyor ki onların içinden. Adamlar resmen edebiyat yapıyor. İstanbul'u e, boşaldı. Şehirler boşaldı diye söyleniyor ama gelirken e, bir saatlik mesafe, iki buçuk üç saatte gelenler olmuş. Bakın o söylemiş olduğum yazılar mesela. Bizi buralarda unutamazlar diye yazmış altına. Yaşasın Cumhuriyet. Burayı şey e, şuralarda da yazmışlar. Fasulyesine oyna, fasulyesine oynama. Bak, burayı e, şey genelde boyadılar, temizlediler. <coughs> Bayram üzeri temizlediler buraları ama şu demek ki <coughs> E, bu uygulamayı yapanların da bu yazılar hoşuna gittiyse, benim kafadaysa böyle bakın. Kıyamamış da olabilirler açıkçası. E, güzel. Herkes aklındakini buraya döküyor. Tokki tokki ezeli ebedi. Küfür de yazmışlar. Şöyle bakın göz ne kadar güzel ya. Millet sanatını konuşturmuş burada. Bu da Nermin'in aşkını ilan etmiş. Sen affetsen ben affetmem. Arabesk de yapmışlar. Harikasın, bayılayım sana. Bayılayım mı sana? Şöyle. Güzel. Bence hiç bunu bozmamaları daha güzel olur. Çünkü e, geçitte mesela ben eğlenceli oluyor benim için. Eğlenceli bir şekilde geçiyor şu geçit. geçit. Bana göre oldukça güzel. Şimdi ne taraftan gitsem? Şu taraftan gideyim. Şuradan girerim. Hazineden girerim sahile. Buradan şimdi <coughs> küçük koridorlar var sokak olarak. Onların hepsi e, sahile çıkıyor. Müsait bulduğum herhangi birinden girerim. Burası Kaptan Keyif sitesi. Bu kaptanlar çok yaygın burada. Kaptan Life var. Kaptan bir, iki, üç, dört, beş var. Ee, Kaptan Country. Çok fazla bunların versiyonları var. Şuradan giriyorum mesela. Şuranın sonu deniz. Sonu derken yirmi metre var mıdır burada? <coughs> Deniz oldukça güzel görünüyor. Ee, dalga falan yok gibi ama <coughs> ben giremem açıkçası. <coughs> Ama gençler soğuk sıcak bakmıyor, girenler çok oluyor. Bu yol güzel. Bir de öbür taraftakinden mi girsem diye tereddüt ettim ya az önce. Orası biraz kazmışlar oraları. Su kuyusu falan bir şeyler, e, altyapı yap, çalışmaları yapıyorlar orada. Orası biraz kazılmış olduğu için belki yapmış da olabilirler. Ben çünkü bir süredir gelmedim buraya. Kışın geldiğimde orası öyle berbat.
Ama bura öyle değil. Bakın şuralar. Bayrama hazırlanıyor diye e, şeyden, e, sosyal medyadan bayağı atıyordular. Otları biçtiler falan ama bakar mısınız şu otlara? İşte hazırlanmış gibi bir hali yok. Şuralar zaten şu aralarda ot yok. O da doğal olarak e, sürekli yüründüğü için e, ot bitmemiş burada. Bomboş sahil. Henüz ama söylediğim gibi çok erken bir saat şu anda. Olsun bu şekilde bir kenara oturup da bunu dinlemek bile insana keyif veriyor. Bak şurada bank da var. Bankın üzerine otururum. Muhteşem bir şey ya. Şu denize bayılıyorum ben. Özellikle e, denize şöyle sıfır evler çok hoşuma gidiyor. Yalılar. Onlar çok güzel oluyor. Böyle sanki kendini denizde, denizin ortasında gemide hissediyorsun. Bu gerçekten çok güzel. Şunlar da, bakar mısınız buranın güzelliği bu işte. Çocuk burada oynamış. Hiç toparlama gereği bile duymamış. Onu o şekilde bırakmış kamyonu, çıkmış gelmiş. Ee, kimsenin gelip de orada bir şeyler yapmasına da imkan yok. Orada da bakın, ileride de aynı şekilde. Şunun da bahçesi oldukça güzel. Ben şurada biraz oturup dinleneyim. Oh. O nedir? Balıkçı açıl, açılıyor mu? İçinde insan var onun. Şu anda da hava oldukça güzel. Dün komşunun çocukları girmiş denize. Hava da güzel. Çok güzel güneş parlıyor. Birkaç tane de resim çekeyim ben buralarda. Dalga da yok ya. Ne kadar güzel. Dalganın sesi de aslında güzel. O da dinlendiriyor insanı da. Geçen geldiğimde bayağı dalga vardı. <coughs> Buranın kumsalı çok güzel. Bakar mısınız? Öyle taşlık falan değil. Çok yumuşak. Şöyle tuz gibi, şeker gibi bakın. Bakın. Ne kadar güzel. Yani e, çıplak ayakla gittiğiniz zaman batmıyor ayağına hiçbir şey. Taş basmıyor ama tek bir kötülüğü var. Çok sıcak havada da aşırı derecede yakıyor. Basamıyorsun gene de. Denizin berraklığına bakar mısınız? Ha, o da gidiyor bakın. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Ama sular da tam olarak ısınmamıştır. Gibi görünüyor.
Yani İstanbul'a yakın olup e, denize en güzel olan yerlerden biri Yeni Çiftlik. <coughs> Dalga içeriden dışarı geldiği için biraz yosun getiriyor ama o kadar da olsun. <coughs> Herkes kayıkları. Oo, buraya bakar mısınız? Ne kadar çok yosun var. Kısım kısım. Artık hiçbir şey yok. Bakın şu tarafta da oldukça temiz temiz. O ileride gene e, şeyler var. Otel var bir tane. Barlar falan var. Ha, bir tane değil pardon. iki tane otel var orada. <coughs> Denize sıfır orası oldukça güzel orası. Herkes kayıklarını falan şu kenarlara çekmiş. Millet başlamış ağır ağır hazırlıklara. Burada can kurtaran kulübesi var ama hiçbir zaman e, kimse olmamıştır orada. Gerçi buranın denizi e, çok tehlikeli değil. Yani tehlikeli değil derken bilinçsizce hareket edersen tabii ki boğarsın. E, burada çok uzun gidiyorsun gidiyorsun, şu dubalar falan var. Yazın daha belirgin koyuyorlar onları. O dubalara kadar e, beli geçmiyor. Bel veya omuzlara ancak geliyor. Onun haricinde onu geçtikten sonra bir süre bir batıyor, derinleşiyor. Ardından da tekrar gene normal haline geliyor. Ama bayağı mesafe var. otuz kırk metre kadar gidiyorsun. Ee, bel hizası dizlerde falan o aralarda. Ondan sonra o kadar da girme, bilmeyenler de zaten girmesin. Şuraya bakar mısınız şu dalgaların güzelliğine? Muhteşem bir şey ya. Keşke kokuyu da alabileceğiniz bir teknoloji olsaydı. Buradan sizinle paylaşmak isterdim onu. Hafiften yosun kokusu da geliyor burada. Arkadaşlar ben burada biraz e, az ileride tekrar o bankta oturup denizin dalgaları sesini dinlemek istiyorum. E, videoyu çok da fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.